Ha tam Tolu'ymuş, o vurur onu. Allah belanı versin Tolu.
Pusim yorgun.
Mustafa gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Alo.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs>
Nasıl bakıyor ama?
Selamünaleyküm.
Oktay bulduk sana.
Ay hayır kanka, söver bu bana, istemiyorum. Ben çekiniyorum biri bana söver. Alo.
Babanı. Ananı s-
Ay sıkıştım buraya. O, o kadar değil abla, abartma.
Bir düşman kaldı.
Seks. Seks seks diyorum ama.
Seks. Oo.
Ee, siktir o.
Vurdum. Oh.
İyi.
<laughs> Ay çok komik.
Temiz kokuyor. Abo.
Siktir hadi orospu sen o bir kere olur amına kodum karısı.
No thank you.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi mallara bak ama.
Nereye nereye gidiyor mermiler? Oh!
Bir bıçak.
Ah!
Ha, aşağı atla.
<laughs>
Kanka şu Kronomi Şerif bana da atsana ya.
Yerden aldım. Ama al sen oyna.
Gel şey. Ya alacağım da bir deneyeyim dedim.
Ha öyle miymiş, sormadık ama aslında, neyse.
Tamam. <laughs> Değil mi? Sus. Lütfen tırnaklarımı keseyim. Flash at.
Ay ananı.
Ay Reis'in sesi ama. Kızlar ben odaklanamıyorum oyuna. Kür.
<laughs> Ulan sulandı.
<laughs> Amımın suyunu tutamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Kızlar kimse yok. İyi bizim aynı pozisyon.
Ay arkamız.
Bir arka ananızı götten sikeyim hepinizden.
Benim sağ sol tık üçlü sağ tık bir sıkıyor. Mal mısın sen?
Yardım.
Son oyun.
Üf, siktir oradan her orospu.
Ay gittik kıvın amını götünü siktik hadi. Hep birlikte.
Hadi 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 hepimize şey, hatta yanına toplanalım, sen yalama sesi falan çıkar da bir kudursun.
Rahatsız et.
<laughs>
Oh. Merhaba, grup yar mı?
Akıllı
Hayır, A'dayla yeni aldım.
Tamam.
Kim sesleniyor?
Ne diyor bu ya? Orospu eyvah eyvah.
Selamun aleyküm.
Ne?
E, Eyvah <laughs> bir de konuşuyormuş.
<laughs> Gül gül abi.
Çok komik yarram kafası.
Aleykümselam.
Sus. Ay olamıyorum ya bunları, çok üzülüyorum.
Something feel like a dangerous woman. Let's go.
Ay, Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Ya vuramadım. Orospunun evladı. Yukarıda kız soluna.
Ya benim İngilizcem biraz kötü de.
İyi.
Türkçen de çok yok gibi biliyormuş.
Yani az buz konuşuyoruz işte.
<laughs>
Hadi git hadi hadi git orospu çocuğu.
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezlerdi.
Ay.
Bana bak Suriyeli. Aptal, nasıl vuramıyorsun sen onu ha?
Ulan orospu çocuğu sen üç vurmuşsan sen ne anlatırsan lan?
Suriyeli sen nasıl savaştan geldin? He? Nasıl savaştan geldin sen? Kahpe! Gerçek silah tuttun, burada bir silah tutamıyorsun.
Orospu çocuğu ne savaşı lan?
Hadi! Amına kodum.
But I nice after dying.
Sage bir şey diyeceğim.
Öt.
Göt deliğimi yalar mısın?
Hayır.
<laughs> Ne?
Hayır, yalayacaksın.
<laughs>
İyi elektrik mi de nedir amına koyayım?
Hele yapacaksın, olur mu?
Oğlum gidelim sen ne sen?
Sonra ben senin ağzına osuracağım.
Eh. Ay umarım rol yapıyordur kanka. Düşünsene böyle konuştuğunu gerçekten. Aa, benim oynayış. Vur ona. Kolaysın.
Ya yüz on yüz on.
İyi. Siktir oradan hadi orros. Bir tane şey var ya Kürtçeninle.
Gatona gata gata da arah geti metoda şimiki dayka daykota daykota kurbanata tarakırıla kara.
Kız ben kabul ediyorum. Ha senin şeyinmiş. Eh. Salamam.
Bir saniye susar mısın? Ha.
Hayır susamam.
Bey.
Hayır susamam. Alo sesim geliyor mu?
Ay işeyeceğim, çorbası demez mi?
<chuckles> Ay midem bulandı kanka sus.
Ay bir şey söyleyeyim, kokusu geldi.
Ay.
Ay hayır, o çiğ hamur kokusu.
<chuckles> Ay çiğ hamurdan. <chuckles> Çiğ hamur daha güzel kokar.
Gel kanka taşağına yumruk atayım. Salağa bak.
Hani kurtla ısırdın ya.
Başım bilmiyorum. Ben kurt muyum? Salak orru. Kurda sorsa devamışım.
Kurt da sen.
Ahaha.
Kudur orası diyor.
Salağa bak ne kuduracağım ayol aptal orospu.
O top orospu evladı.
Çok kuduruyorum. Lütfen hayır bana sövme lütfen.
Oğlum sen zaten senin sesini sikeyim.
Hayır lütfen.
Sen zaten hayatın sikilmiş senin.
Merak etme.
Sen zaten vermişsin. Ben senin de anana sövsem ne olacak? Bacına sövsem ne olacak? Sen zaten bok yemişsin oğlum.
Hayır lütfen sövme lütfen. Salak orospunun evladı.
Oğlum git kendine bir mikrofon al.
Siktir et amına kodum.
Orospu evladı yankı yapıyor. Senin o ananı sikeyim.
Anırdığım için yapıyor salak
Siktir lan
Mikrofonu götüne
orospu.
orospu evladı hadi.
sokmaktan mikrofonu bozmuş. Orospu evlatları. Sizin üçünüzün de anasını sikerim.
Babanın yarrağın ucuna soktum çıkardım ondan olmuştur.
Vallahi ananı var ya sol overhand ondan sonra ölümcül sakso. Ananı kustururum orospu evladı.
<laughs> Ölümcül sakson. Çok cringe oğlum bu ne?
Benim göt deliğimde yalar mısın?
Sen böyle trende Serdar Muhittin Rock. Tuna Tavus ananı siksin.
Göt deliğimi yala.